Evet, dernekçilerden herkese hayırlı günler arkadaşlar. Yeni yılınız kutlu olsun tekrardan. Sağlıklı, mutlu, huzurlu bir şekilde hep beraber. Ve kuşçunun dileği, kuş uçurmak dileğiyle olsun inşallah. Bizim kuşlarımızı böyle bir çıkaralım dedik. İki tane çıkardık. Üç tane böyle çıktılar. <clears throat> Şu erkek on iki yaşında. Dediğim gibi Ankara'dan Hacı Halil Açıkgöz abimizden geldi. Benim damızlıkhaneydi o. Damızlıkhanedeydi. Çok sağlıklıydı. on iki yaşında olmasına rağmen sekiz tane e, dört ağız yavru aldım. Hatta beş ağızda diyebilirim. Bir tanesini boş çıkardılar. dokuz tane oldu. Çok sağlıklı, çok güzel. Yavruları da çok güzel oynuyor. E, hatta bir tane çok uzun metrajlı bir yavru oynadı. Güzeldi erkek. Onun da kanatlarını kestik. Kesince burada kedilerimiz var bakın bizim. Şurada. Kediler şuradan kümesin yanından, yan tarafından geçince korktu kuş bir anda. Şu teller var bakın şu şeyin arkasında. Şu, şurada şeyler var. Görüyorsunuz, direkleri var tellerin. O tellerin arkasından geçerken kuş korktu. Korkunca da tabii fırladı. Son üç, üç kanadıyla. Ondan sonra şuradaki çatıya konmuştu. on beş dakika içerisinde kuş yok, kayıp. Oradan kargamı kaldırdı, artık martımı kaldırdı. <clears throat> Buralarda martı çok çünkü. Denize avlanmaya gitmektense buradaki kuşları avlıyorlar. Velhasıl kuş gitti. Güzeldi yani. Bunun kuş şeyleri güzel. Yavruları güzel oynuyor. Ama işte damızlıkhanede biraz benim ee, güneş görmeyince biraz kırdı kendini. Haliyle yaşı da var. Biraz toparlaması uzun sürüyor. Şimdi biraz bakıma aldım onu. İlaç işte o dediğim mineral taşlarından yesin. İlaç takviyesi yapıyorum işte biraz. Şu an o hale getirdik. Biraz daha iyiydi. Yürüyemiyordu çünkü. Bakalım.
Bu da dışarıdaydı. Bu kuş arkadaşlar oyun bıraktı biraz önce yine. Aslında bir metrajları var. Dudak uçuklatıyor. Ama oyun bıraktı kuş. Biz de yumurtaya yatırıyoruz şu anda. <clears throat> Yavru zaten. Yumurta görmedi daha. Bize gelene kadar. Şimdi altında yumurtası var. Şu yerdeki sabunu ile. Taşın üstündeki. Bakalım yumurtalarını bir şey yapsın. İyice yatsın. Yavruya bir kussun. Onu bekliyoruz. Zaten o zamana kadar vakti var. Düzeldi, düzeldi, düzelmedi. Bizim için çok kıymetli bir kuş değil. Sonuçta emek var. Şimdi perdahlı konuyor ya da boş konuyor. Kuşun halinden anlamak lazım. Dibini bilmek lazım. Çok da dibini bilmiyoruz. Getiren abimiz biraz iyi olduğunu, hiç soyunda böyle bir şeyle karşılaşmadığını söyledi. Ama işte bakalım, sonuçta kuş böyle boş iniyor. Ferdah bile diyemeyiz yani, bazen yukarıdan ayak geliyor ama bazen de direkt konuyor. Ama abimizin dediğine göre arada böyle kuşların yumurtadan sonra, yavrudan sonra çok doldurduğunu söylüyor. Bir de sınıf üstü bir kuş. Yani böyle elli metreleri falan buluyor yani böyle. Taklaları da çok bol. Bakalım, bekliyoruz işte. Aslında vaktimiz olsa bununla böyle an an videolar hazırlayıp günü gününe siz değerli dostlarımızla bunu paylaşmak isteriz. Ama malum işte çalışıyoruz. Şu beyaz da benim eski beyazlarımdan. Şu videosunu paylaştığım Samet arkadaşımın e, yavrusuyla ben ondan bir takım kuş almıştım. Bir arka tepe duman, bir arka tepe kula. Onun yavrusuyla bende bir çift tepe kulam vardı. Onu pardon arka tepe. Onu vurdum. Bu çıktı. Bunlar da biraz yanık büyüdü. Yanık büyüyünce de uçuramadık onları. Kendi kendine yeme girdi falan derken böyle tüye girdi, toparladı. Böyle bir kızdı da erkek oldu. Küçücük bir erkek zaten. Bu kuşumuz da o. Şu sabunu da Barbaros arkadaşımızın. Onun da bir videosunu yapacağız en kısa zamanda. Onun da kuşlarını tanıtacağız. Onun da güzel kuşları var. Ender arkadaşımla beraber besliyorlar.
Bir de Çamlıca'da çok sevdiğim bir arkadaşım var, Cihat. O da vakti zamanında bizim bir tane ayağına markadan arayıp bizim kuşumuzu getirdi. Sağ olsun. O da çok kıymetli bir arkadaşımdır. Telefonla da görüşürüm sık sık. Bir gün de onun videosunu çekeceğiz inşallah. Yavaş yavaş. Süreç biraz azalsın, yasaklar biraz kalksın. İnşallah böyle videolar hazırlayacağız. Bu sarıları zaten bahsetmiştim. Çocukluğumda çok güzel babam rahmetli çatıda beslerken o getirmişti sanırım. Çok güzel bir çift tepe böyle portakal sıvama. Yani o zaman zaten kostüm, şebap olayları zaten yoktu yani. Yani bundan otuz beş otuz beş sene öncesinden bahsediyorum yani. Çok böyle patlamamıştı. Ya zaten bu jumbolar zaten yoktu. Kostüm yoktu zaten. Şebap kuşları geliyordu o zamanlar. Ama o kuşlar da oynuyordu yani. Sadece insanlar uçurmuyordu ama o kuşlar oynuyordu. Karabey üstünde bir tane e, Erkan arkadaşım var. Selam olsun buradan. Zabıta. Onda mesela bir bal kafa böyle göğüse kadar inen basık e, miskiler vardı. Yani şu günümüzde öyle oynayan kuş yok yani diyebilirim size. Öyle kuşlardan öyle performans çıkıyor. Velhasıl e, bu portakallar bizim çocukluğumuzdan kalma. Bende böyle bir iz bıraktı. Çok güzel oynuyorlardı onlar. E, öyle bir yerde gördüm, internette gördüm. Aldım. Aslında bir şey de beklemiyorum çok fazla ama içimdeki o, o dürtüyü sadece gidermek amaçlı aldım, gördüm. Böyle besliyorum. Belki de e, İran'da da var zaten aslında. Demek ki içimizdeki o dürtüyü gidermekmiş. Şu an satılık zaten onlar. Satıyorum. İran'da da var. Ee, şurada kuş kumru, kedi kumruyu yakaladı galiba. Orada bir kanat çırpınması oldu ama inşallah öyle bir şey yoktur. <clears throat> Evet. Şimdi bizim e, damızlıkhanemiz var. Damızlıkhanemizi e, İleride ondan da bir yayın yaparız, bir çekim yaparız. Şimdi damızlıkhanemizde sezonun dokuz tane takım yavruyla şey dokuz takım e, kuşla damızlıkhaneye giriyorum. Şimdi benim kuşlarımda şöyle bir özellik var arkadaşlar. Benim kuşlarım e, dişi çok az veriyor. Yani mesela geçen sene biraz azaldılar. on, on tane yavruda iki tane dişi verdiler. Hep erkek veriyorlar maşallah. Aslında bu güzel bir şey. Bu kuş da damızlıkta bol erkeğin vermesi iyi bir şey. Ve erkekler de güzel oynuyorlar. Geçen sene Ataşehir'de uçururken beyaz uçurmuştum. Çok metrajlı, yirmi beş otuz metre, kırk metreleri falan görüyordu. Yani yedi, yani beş ile yedi arası, bazen on iki taklayla çıktığı da oluyordu. Böyle uzun metrajlı, dengeli bir kuştu. Onu da buraya getirdik. Burada da atmaca antrenman verirken atmacaya verdik. O da öyle gitti arkadaşlar. Yavruları güzel oynuyor bu kuşların ve hep erkek veriyorlar. Şimdi dişi sıkıntısı olduğu için Şerafettin Uzun arkadaşımdan bir dişi aldım. Onu erkek çıktı galiba. Ne oldu belli. Onu geri verdim. Sonra yine Hacı Ali abimden bir tane kuş aldım. Ankara'daki Hacı Ali Açıkgöz'den. Kendi kuşlarıma girmek için. Bir tane Barbaros arkadaşımdan aldım. Sağ olsun beni kırmadı, ikiletmedi. O verdi. Şimdi onun kuşlarıyla kendi kuşlarımı deniyorum bu sene işte. Bu sene dokuz damızlıkta gireceğim işte. Bakalım hangileri daha iyi çıkacak. Hangilerinin daha iyi performans sağlayacak. Performansını göreceğiz. Bakacağız. Bunlar aslında biraz bataryalık. Biraz e, şu geçen seneden kalma işte. Şu erkek sabuni geç oyuna girdi. Son üçteyken oyuna girdi. Birden bindirdi üzerine. Serte girdi. Havada hafif kafa kaldırırken zaten kanatları gelmişti. Çok canı yanmasın diye kestim. Şimdi attı iki tüyünü de. Baş teleklerini. Şimdi şurada da deminki söylediğim maviye bir girdik. Hem bir yavruya kussun hem de şu mavi yavru yumurtada nasıl olacak onu görelim diye vurduk. Yumurtladılar bakalım. İkisini de denemiş olacağız. O sabuniden ümitliyim. O sabuni benim kuşumla bana Barbaros'un verdiği, Barbaros Subaş arkadaşımın verdiği, Ender'le beraber besleyen arkadaşımın verdiği sabuniden çıkma. Onu da bakalım bu sene göreceğiz. Onun dışında buradakiler e, sarılar hariç çok böyle Yani sarıları çok bilmiyorum daha doğrusu. Onun dışında hepsini biliyorum. Ama işte uçuramadığımız vesaire. Yani bunlar seneye e, sarıları satamazsak bunlar muhtemelen bataryalık olacak herhalde. Öyle bir planımız var. Arkadaşlar sizleri seviyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Dediğim gibi bizim kanalımız kendi mekanımızdaki üzüntüyü, sevinci, muhabbeti, oynayan kuşumuzu, boş inen kuşumuzu, hatalı kuşumuzu, daha iyi üzerine koyan kuşumuzu çektiğimiz böyle kendi aramızda yaptığımız bir kanal bu. Çok dediğim gibi ticari bir beklentimiz yok. O yüzden e, kendi muhabbetlerimizi izleyeceğiniz, izlettiğimiz bir kanal olacak bu kanal. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Katlandığınız için daha doğrusu teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Allah'a emanet olun. İyi keyifler, iyi seyirler.